Acaba çekiniyor mu? Yani ablasıyla kavga ettim diye böyle bana bir bozuldu mu? Çünkü böyle bekliyoruz. Ama her geçen dakika benim aleyhime çalışıyor. Açılay benim yüzüm sarkıyor. Artık o yaşlardayız. Ben artık yeni kolajen üretemiyorum yani. Acaba ben mi gidip çıkma teklif etsem?
İstersen önce sen onun kafasına silgi at. O senin saçını çekerse bu iş tamamdır.
Ha?
Denizciğim, sizin gıdalar boya gitmiş, bayağı kafa ilkokul ikide kalmış. Evet, cildiniz yeni kolajen üretmiyor, saçlarınız beyazlıyor. Henüz poponuz çökelek peynirine dönüşmemişken ne yapın yapın bu işi bitirin artık.
Değil mi?
Git fingir de. Yemeğe çıkalım konuşuruz de. Hallet şu işi.
He. Ama şimdi yemeğe çıkalım biraz fazla direkt olmaz mı? Çünkü hani normalde kadın yapmaz ya teklifi. Daha böyle acaba böyle daha arkadaşça, ortak hani kolektif bir aktivite bulup ona mı davet etsem?
İmece var emmi, başakları biçeceğiz gel de.
Ha?
Uf, Deniz of. Şu benim tek kişilik performansıma davet et bari.
He, ona.
Kavram kargaşasında sessizlik. Unutmadın değil mi yarın gece bizim sette?
Yo yo unutmadım da yani acaba Rıza'ya hitap eder mi diye.
Gerçek sanat herkese hitap eder tatlım. Din, dil, ırk, sokaktaki entelektüel, yandaki Hanzo ayırmaz. Evrenselliğime sağlık. Herkesin hep bir ağızdan konuşarak kavramları soğurduğu bir dönemde sessizliğin önemi üzerine yirmi dakikalık bir performans.
Soğurma dedim beni kaybettin. yirmi dakika dedin yine ümitlerimi yeşerttin. <laughs>
Aa yirmi dakika içi bence de performansın en serin tarafı. <laughs>
Sen performans nedir bilir misin tatlım?
Bilirim tatlım, bilmez miyim?
Aa, kesmişsin çok güzel olmuş.
Evet, beğendin mi?
<laughs> Çok.
Vallahi. <laughs>
Ee, yarın akşam Açılay'ın şeyi var ona gidelim mi biz beraber?
Gidelim, önden de yemek yiyelim. Ne?
E, yiyelim tamam ne yiyelim? Bir Japon yiyelim mi?
Vallahi nasıl bir Japon olduğuna bağlı. Şimdi iyi bir insansa yemeyelim değil mi yani?
<laughs> Çünkü ben e, sushi çok severim. İnşallah sen de seversin.
Ha, evet. Gibi gibi yani hani e, sushi severim tabii. Ya sushi sevmeyen mi var? Bayılırım ya. Bu daha ziyade çiğ balık olandan değil mi?
Ay çok sevindim çünkü bazısı sevmez.
Yo, ben bayılırım. Sushi'yi çok severim. Açılayın nesi var dedin sen?
Bir şey yok iyi. Ay e, pardon e, tek kişilik gösterisi var.
Ha, şey stand-up gibi bir şey mi?
Ha evet e, gibi gibi yani e, ama yirmi dakika kısa.
Ha tamam eyvallah. Oldu o zaman önden Japon'u yeriz.
Tamam.
Arkadan açılayı yeriz. Ondan sonra da birbirimizi yeriz. <clears throat> Öyle erotik bir çağrışım anlamında söylemedim.
Yo yo öyle anlamadım. Oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Orçun, telefonun çalıyor oğluşum. Orçun. Alo, Orçun'un telefonu. Kim canım? Matematik hocası. Ben annesiyim de. Ha. Pardon canım, sizinle kim koordine kurdu acaba? Dedesi. Ha. E, e, Orçun evde. E, biz bekliyoruz sizi canım o zaman. Oldu. Adresi vereyim ben.
Aa, konnichiwa. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Beğenerek izliyoruz sizi.
Sağ ol canım, sağ ol. Eyvallah, eyvallah.
Aa, siz de mi diziyle oynuyorsunuz?
Yo.
Ha. Hay, buyurun Deniz Hanım.
Otur, otur Deniz'ciğim gel. Gel otur.
Teşekkür ederim.
Hadi canım, sağ ol. Eyvallah, teşekkürler. Al.
Satış bir şey verdiniz.
Peki. Yapma ya. Yanlış.
Gerek yok. Teşekkür ederim.
Yok ya şey... <laughs> Ey Allah'ım ya. Sanki Japon imparatoru herif bak. Tamagotchi kadar herifin yaptığı hareketlere bak ya. Allah Allah. Evet. Ne yiyoruz?
E, zaten fixmiş burada. Sushi tabağı geliyor.
Hadi ya.
Ee.
Şerefe.
Hmm.
Hmm.
Bir şey mi oldu?
Yo. <laughs>
Hmm.
Aa. Hmm.
Ay açmışız herhalde yumuldu.
<laughs>
Pardon ben iki dakikaya geliyorum.
Ee, bakar mısınız? Ee, böyle ekmek falan gibi yiyecek bir şey var mı ya?
Ekmek.
Kardeşim e, deve sütü istemedim yani, ekmek.
Japon restoranında ekmek.
Arkadaşım yoksa yok de. Tamam yani anladım. Ben biraz böyle doymadım da yani. Bende gastrit de var. Yani e, bunların dışında bir yiyecek bir şey var mı sizde ya? Çiğ balık dışında. Ha böyle sebze meze dolu.
Tempura var.
O ne ya?
Kızartma.
Ha, ha bak güzel. Sen ondan bana getir. E, yoğurt var mı diye soracağım. Ama ben senin o gözlerini devirmenden yıldım. Onun için vazgeçtim. Sormayacağım. Sen tamam git getir.
Ay. Brokoli tempura sen mi söyledin?
Evet.
Hmm, seviyorsun yani. <laughs> Brokoli seven tanıdığım ilk erkeksin. <laughs>
Ya vallahi ben yani sana şöyle söyleyeyim. Brokolisiz geçen öğünlerimi yemekten saymam. O kadar yani. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. İnsan nelere muhtaç oluyor yani değil mi? Fakat güzel yedik ya.
Ay süperdi.
Ha?
Vallahi süperdi.
Vallahi benim tamam. Buraya kadar.
Oh.
Ben tamamım. <laughs> Oh. Yalnız inan değdi. Vallahi değdi.
Bence de.
Tatlı mı yesek acaba ya? Ha? Var mıdır tatlı burada? Vardır değil mi? Şöyle balıksız bir şey.
Ay dünyanın suşisini yedin daha tatlı mı yiyeceksin Rıza? <laughs> Yalnız e, Açılay'ın performansına geç kalırız. Bizim hemen kalkmamız lazım. Tatlıya zaman yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.